Bir kere önce ağırlığından bahsetmek istiyorum. İfade etmeye çalıştığımız şeyler var. Bize soruluyor, cevap veriyoruz. Kelimelerimizle, onlardan oluşan cümlelerle. Bunun iletişimde etkisel karşılığı, sıkı durun değerli izleyenler, %10. Derdimi anlatıyorum ve %10'a tekabül ediyor. Geriye %30'luk bir cümle kuruluş biçimi, efendim konuşma biçimi vesaire devreye giriyor. Ve geriye de %60'lık vücut dili. Kocaman bir oran, yarıdan fazlası. Sadece vücudumuzla konuşamayacağımıza göre, vücudumuzla ifade etmek yetmeyeceğine göre yapmamız gereken temel şey şu. Ağzımızdan çıkan kelimeleri, onların oluşturduğu cümleleri ve o ifadeyi tanımlayan, bütünleyen ona uygun vücut dili kullanmak. Aşırı hareketlerden söz etmiyoruz. Abartılı hareketlerden söz etmiyoruz. Bu zaten rahatsızlık verecek. Hele oturuyorken ki mülakatta ağırlıkla oturuyor olacağız. Sadece el kol hareketlerimizle, ufak el kol hareketlerimizle bunu yapacağız. Aşırı el kol hareketi yapmamanın yolu şu an benim elimde gördüğünüz kalemle de sağlanabilir. Bakın bir kalem bir elimi, hatta iki elimi birden kontrol altına alabilecek bir gereçtir. Zaman zaman bir şeyi göstermek için, bir şeyi işaret etmek için de kullanabileceğim bir gereçtir. Oysa bunlar olmadığında kontrol dışı hareketler yapabilirim ve istemediğim bir ifade biçimi ortaya çıkabilir.